Bildiğiniz üzere Kimetsu no Yaiba'nın yeni filmi Türkiye'de vizyona dün girdi. Biletleri çok önceden aldım sırf yer kalmayacağını düşündüğüm için ve düşündüğüm gibi de oldu. Salon full çakılıydı. Biletler günler öncesinden bitmişti. İlk bileti alırken iki tane seans vardı sadece IMAX'te. Sonradan baktığımda ek seanslar falan koymuşlar. Büyük bir ihtimalle çok ilgi gördü. Birçok şeyde çok mutlu oldum. Filmi sinemada izlemek tabii ki güzeldi. Ama sinemaya gelen kitle de çok güzeldi. Vallahi yalan söylemeyeyim, daha çok yaşı küçük olan kişiler gelir diye düşünmüştüm. Çünkü bir kere Ninja Kaplumbağaların sinemasına gitmiştim ve salondaki tek yetişkin bendim. Hep çocuklarla falan izlemiştim. Bunda da aynı şey olur diye düşündüm ama hiç öyle bir şey olmadı ve çok mutluydum. Benim yaşıtlarım, belki benden büyükler. Bayağı salonun yaş ortalaması çok büyüktü ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Aslında bu filmi Japonya'da izlemek istiyordum ben. Japonya seyahatimin kesit kesit olsa da videolarını da paylaşacağım. O yapım aşamasında ve çok uzun sürüyor. Bayağı uzun da bir video oluyor. Ama tarihler denk gelmedi işte. Ben geldikten sonra vizyona girdi. Burada da böyle heyecanla bekliyordum. Ben manga okuduğum için zaten hikaye biliyorum ama inanılmaz güzel bir filmdi. Yani imkanınız varsa kesinlikle sinemada izlemenizi tavsiye ediyorum. Salonda ağlayanlar mı dersiniz, alkışlayanlar mı dersiniz? Şarkılar efsaneydi, dublajlar zaten Japonlar bu dublaj konusundaki ne biçim aşmışlar ya. Tamam, Türkiye de gerçekten dublaj konusunda ileri seviyede bir ülke ama Japonlar böyle bir aşmışlar ya, bütün her şeyi yaşıyorduk orada. Ben seviyorum zaten anime dublajlarını falan ama bu filmde ekstra mı olmuş ya da sinemada izlediğim için mi öyle oldu hiç bilmiyorum. Baya baya ben hikaye bildiğim halde duygulandım birçok yerde. Bu videoda baya spoiler vereceğim, bilginiz olsun. E, manga okumadıysanız veya filmi izlemediyseniz ve spoiler yemek istemiyorum diyorsanız izledikten sonra videoya geri dönüş yapın. Ama önemli değil, ben spoiler yesem de olur diyorsanız da devam edebilirsiniz. Bu videoda ikinci olarak da video kullanmayacağım. Yani filmden kesitler kullanmayacağım. Çünkü daha önceki Kimetsu no Yaiba videolarımda Sony Studio bana telif gönderdi. İhtar verdiler bana. Baya bir sürü mail attım işte şöyle böyle falan diye. Maillerime dönüş bile yapmadılar. Bayağı ihtar için uğraşmıştım. Son olarak da film dışında söyleyeceğim bir şey. Sadece anime videolarına tekrar geri dönüş yapıyorum. Yine animeler üzerinden gideceğiz. Birçok anime izledim, birçok şey biriktirdim falan. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Desteklemeyi de unutmayın. Filmde öncelikle en sevdiğim şeylerden bir tanesi biraz önce dediğim gibi dublajlar, müzikler falan. Ama çizim kalitesi efsaneydi. Kimetsu no Yaiba'nın mangasını okudunuz mu bilmiyorum ama mangadaki çizimler çok basit. Ee, bazı yerler böyle üstünkörü geçilmiş gibi duruyor. Ve bunu filme çok güzel bir şekilde aktarmışlar. Zaten bana soracak olursanız Kimetsu no Yaiba'nın hani hikayesi falan güzel. Çok güzel değil ama güzel. Yapımı bu kadar popüler yapan şey çizimlerinin kalitesi. O savaş sahnelerini üstünkörü yapsalar da bu kadar popüler olacağını düşünmüyorum. Ama çizimin kalitesi, dublajlar, müzikler falan her şey bir araya geldiği zaman inanılmaz bir etki bırakıyor. Bak burada yanlış anlaşılma olmasın. Hikaye çok kötü ya da kötü demiyorum. Daha iyi hikayesi olan yapımlar biliyoruz. Onların yanında bu Bu kadar övülecek bir hikayesi yok. Ama tabii ki güzel bir hikayesi var ve ben çok seviyorum. Benim sevdiğim yapımlarda ortak nokta şu. Buna geçen dikkat ettim ve düşündüm. Yapımda kimin ölüp kimin yaşayacağını tahmin edemiyorsanız ben o yapımları çok seviyorum. Hele ki savaş teması olan bir yapımda kimsenin ölmemesi beni gerçekten iten bir şey. Neyse, film zaten direkt aksiyonla başlıyor. Yani ilk başta bize karakterleri falan tanıtıyorlarmış gibi göstermişler. Bunu ne yapmışlar bilmiyorum. Ama doğrudan Shinobu ve Doma'nın savaşı geliyor. Ben Shinobu ve Doma'nın savaşını izlemeyi gerçekten çok istiyordum. Çünkü Shinobu çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi ve çok güçsüz. Güçsüzden kastım böyle kas gücü yok ve Doma'yla gerçekten güçlü bir şekilde savaşmaya çalışıyor. Özellikle ağladığı kısım beni o kadar çok etkiledi ki e, o duyguyu nasıl verecekler falan diye merak ediyorum ve gerçekten çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şu an dikkatimi çekti. Bu videoda sürekli çok güzel yapmışlar, çok güzel yapmışlar diyeceğim. Çünkü <laughs> gerçekten çok güzel bir filmdi. Bazı yerlerde dedim ki bunlar animasyon yaptıklarını fark etmediler herhalde. Çünkü o kadar gerçekçi çizmişler ki patlamalar olsun, yıkılmalar olsun falan. Ne bileyim bazı yerlerde şey dedim, acaba gerçek görüntü mü kullanmışlar falan dedim. Merak ettiğim şey şuydu. Doma çok böyle hani şey bir karakter. Umursamaz, böyle saçma salak triplere giren bir karakter. Ve bunu gerçekten koymuşlar. Bu kadar koyacaklarını beklemiyordum. Yani savaş sırasındaki o saçma konuşmalar, böyle acıyormuş gibi davranması falan. Gerçekten iyiydi. Ama daha filmin ilk yarısında bizi ağlatmaya başardı. Çünkü Doma ve Shinobu'nun savaşında hüngür hüngür ağlayanlar vardı salonda. İzleyenler arasındaki konuşmaları falan duydum. Çoğu mangayı falan takip etmiyor. Birçoğu ileride ne olacağını bilmiyordu. Filmi izlerken kendi kendime şey dedim. Burada ağlıyorsanız ileride ne yapacaksınız falan diye. İşte Doma ve Shinobu'nun savaşı bittikten sonra Zenitsu'yu görüyoruz ve Zenitsu'yu ilk defa ciddi bir şekilde görüyoruz yapımda. Düşerken falanki bölümleri saymıyorum. Zenitsu sürekli bir şeyin peşinde. Peşinde olduğu şey de tabii ki abi diye seslendiği üstte olan Kaigaku. Kaigaku'yu bize daha önce gösterdiler aslında. Burada bir plot twist var. Belki herkes anlamamış olabilir. Kaigaku aslında her ne kadar haşıraları satmış gibi görünse de en güçlü haşıranın var olmasının sebeplerinden bir tanesi. Geçen sezonda Gyomei'nin hikayesini izletmişlerdi bize. Orada çocuklara bakıyordu, çocuklarla ilgileniyordu falan ve bir iblis gelip o çocukları yiyordu. Suçta Gyomei'yi yakalıyordu. O iblise bir tane çocuk böyle yol gösteriyordu, tütsüleri falan söndürüyordu. İblisin girmesine yardımcı oluyordu. İşte o çocuk Kaigaku'nun ta kendisiydi. Bunu birçok kişinin anlamadığını düşünüyorum. Burada kendi hayatını kurtarmaya çalışırken Muzan'a yapılan en büyük kötülüklerden bir tanesini yaptı. Taş haşırasının avcılara katılmasını sağladı. Burada Zenitsu'nun neden ciddileştiğini öğrendik. Buradaki hikayede çok duygusaldı. Buradaki hikayede Zenitsu ve Kaigaku'nun hocası olan Hashira, Kaigaku iblis olduğu için bundan dolayı da iblislerin artık yıldırım nefesi kullanabildiğini öğrendiği için seppuku yapıyordu. Seppuku'nun ne olduğunu bir önce şey yapalım, anlayalım burada. Ondan sonra anlıyorlar daha çok hikayeyi. Bizim kültürümüzde böyle bir şey olmadığı için bu duygu insanlara çok geçmedi aslında. Çok hüzünlü bir hikayesi var orada da. Burada biraz Japon tarihine gireceğim. Japonların geçmişinde de genellikle inanmıyorlar, ateistler. Japon liderler de insanları kullanabilmek adına dini kullanamadıkları için gurur ve onuru kullanıyorlar. Hani onursuz bir insanın yaşamaya hakkı yoktur. Birçok şeyde onursuzluğa bağlıyorlar. Mesela o Dönemdeki bir liderin sözünü dinlemezsen onursuz olursun. Onursuz insanın da yaşamaya hakkı yoktur. Bu ta geçmişten gelen bir şey böyle. Yöneticilerin insanların üstünde böyle otoriteyi sağlayabilmek adına uydurduğu bir şey. Bu kadar böyle kendini öldürecek kadar önemli yapmalarının sebebi kendilerinin sözlerinin dışına çıkan insanları öldürmek. Bunda diyorlar ki sen onursuzsun, kendini öldüreceksin ve seppuku yapacaksın. İnsanlar da onursuz kaldıklarını düşündükleri zaman e, seppuku yapıyorlar. Kendilerini öldürüyorlar. Ama bu olay tek başına olmuyor. Önce karınlarını deşiyorlar kendi kendilerine. Daha sonra da bir kişi gelip o acı çekmesine kafasını kesiyor. Çünkü ilk başta bıçağı kendisine sapladığında onun onurunu geri kazandığını ve acı çekerek ölmemesi gerektiğini düşünerek kafasını kesiyorlar ve ölümünü hızlandırıyorlar. Burada Zenitsu hocasının seppuku'yu tek başına yaptığını söylüyor. Seppuku tek başına yapıldığı zaman ölüm çok yavaş ve acı verici oluyor. Aslında çok üzücü bir olay bu. Bu adamın kendisini öldürme sebebi öğrencisinin saçma salak bir tercih yapıp hayatını kurtarmak için iblis olmayı tercih etmesi. Adam da eski öğrencisini güzel eğitemediği için onursuz olduğunu düşünerek seppuku yapıyor. Zenitsu'yu birçok şeyden kurtaran bu adam böyle acılar içinde öldüğünde Zenitsu tabii ki ciddileşiyor. Kaigaku'nun da bahaneleri var. Zenitsu'yu tabii ki sevmiyor. Çünkü Zenitsu sadece birinci formda kendisini geliştirebiliyor. Kaigaku da bir hariç diğer formlarda kendisini geliştirebiliyor. E, hocaları da diyor ki siz bir bütün olun ve ikiniz de benim varisim olun. Ama Kaigaku Zenitsu'yu istemiyor. Bu kadar güçsüz biriyle halef olmak istemiyorum diyor ve sürekli Zenitsu'yu kötülüyor, aşağılıyor falan. En sonunda da Üstay ile karşılaşıyor. Kendisini öldürmemesi için yalvarıyor ve bir iblis oluyor. Burada Zenitsu'nun gücünü gerçekten güzel bir şekilde göstermişler. Tekrar animasyonlara geleceğim ama Zenitsu'nun savaşlarındaki animasyonlar efsaneydi. Tam böyle yıldırım nefesini gösteren, böyle yansıtan, gerçekten içimize işleyen bir şeydi. Herkes böyle Zenitsu o hareketi yaptığı zaman, yedinci formu ortaya çıkarttığı zaman böyle bir o falan dedi. Aslında Zenitsu'nun amacı doğrudan öldürmek değil, işte ondan bilgiler alıyor. En son tercih olarak tamam diyor, seni öldürmem gerekiyor ve öldürüyor. Zenitsu bu savaşta tabii ki bitkin düşüyor ama gerçek savaş şimdi başlıyor. Giyu Tomioka ile Kamado Tanjiro Akaza ile savaşıyor. Akaza gelmiş geçmiş en sevilen kötü karakterlerden bir tanesi. Madara'yı falan bir kenara koyuyorum burada çünkü güncelde Kimetsu no Yaiba var ve videomuzun konusu Kimetsu no Yaiba. Daha filmlerin afişlerinde hep Akaza vardı ve insanlar, mangayı okumayanlar Akaza'nın neden bu kadar sevildiğini merak ediyorlardı. Akaza'nın sevilmesinin sebebi geçmişteki hikayesi. Akaza aslında iyi bir insan ve bu filmde bunu görüyoruz. Bilmiyorum, ben çok üzülmüştüm Akaza'nın ilk hikayesini okuduğumda mangada. Adam sürekli bir şeyler yapmak istiyor ve hep birileri önünün önüne taş koyuyor. Hikayeyi baştan sona anlatmayacağım. Akaza'nın hikayesini anlattığım video var mı bilmiyorum ama isterseniz onu da yapabilirim. Video editlerken işte baktım Akaza'nın hikayesini yapmışım. Kartlara koyacağım ama bir daha güncel bir şekilde yapabilirim.
Neyse, bütün hikayeye dalmayacağım. Akaza sürekli sevdikleri için kendi hayatını bir kenara koyan, istemeden de olsa kötülükler yapan çok güçlü bir karakter. İnsan formundayken de gerçekten güçlüydü. Zaten onun iblise dönüşme sebeplerinden bir tanesi de buydu. Akaza babası için ilaçlar alabilmek adına hırsızlıklar falan yapıyor. İşte babası bunu da artık kaldıramıyor. Akaza'nın yeni bir hayata başlayabilmesi adına kendisini öldürüyor. Sonra Akaza'yı bir tane hoca kendi yanına alıyor ve kızına bakmasını istiyor. Bunu yaparken de ona dövüş eğitimleri veriyor. İlerleyen zamanlarda da bu kız Akaza'yı çok seviyor ve Akaza ile evlenmek istiyor. Akaza da bunu kabul ediyor ve o dojo'nun varisi oluyor. Bunun haberini babasına verebilmek adına eski köyüne geri dönüyor ve mezarını temizliyor babasının falan derken e, geri döndüğünde ailesinin katledildiğini öğreniyor. Bundan dolayı Akaza çıplak elle yaklaşık kırk kişiyi falan öldürüyor. Ama haberler öyle bir yayılıyor ki iblis yaptı bunu falan diyorlar. O kadar güçlü Akaza. Bunu çıplak elleriyle yapıyor. Zaten Muzan'ın Akaza'yı üstay yapmasının sebeplerinden bir tanesi bu. İnsan halindeyken bu kadar güçlü olan bir karakter iblis olduğunda tabii ki daha da güçlü olacak. Akaza sevdiklerine sürekli sizi koruyacağım diye söz veriyor ve sözlerini yerine getiremiyor. Bunalımda adam sevdiklerini de yeni kaybetmiş. Muzan da onu manipüle ediyor. Aslında Muzan onu öldürüyor. Ama amacı tabii ki öldürmek değil. Bu kadar duygusal çöküntüde olan bir karaktere işte diyor seni iblis yapayım falan diyor. Akaza da işte artık hiçbir şey umurumda değil diyerek iblis olmayı kabul ediyor. Belki sevdiği kadın yaşasaydı bu şekilde düşünmezdi ve iblis olmayı reddedip ölebilirdi. İşte Akaza'nın o geçmişiyle yüzleşmesi, geçmişinde yaşadığı kötü hikayeler falan, aslında kötü olmaması, sevdiklerini koruyabilmek adına sürekli güçlenmek istemesi falan e, tabii ki izleyiciye dokunan bir şeydi. Bize yapımda Giyu Tomioka'nın gücünü ilk defa gösterdiler. Giyu Tanjiro ile savaşırken Tanjiro'nun hareketlerinden ona nasıl vurmadan ya da ondan nasıl darbe almadan savaşacağını biliyordu. Giyu'nun Akaza ile olan savaşı gerçekten çok güzeldi. O markını aktif ettikten sonra savaşmaya başlaması falan efsaneydi. Aslında sinema salonunda birçok kişi bunu fark etmedi. Ekran büyük olduğu için olabilir bilmiyorum ama birçok kişi fark etmedi dememin sebebi arkadaşım vardı yanımda, ona sordum fark ettim mi falan diye. Biri fark etmiş, biri fark etmemiş. Bu oranla bakarsak yüzde ellisi fark etmedi. Neyse e, Akaza ile olan savaşında sürekli Akaza'nın kolu kopuyor, ayağı kopuyor, bir yerlerinden yaralanıyor ve sürekli yenileniyordu. Ama o kadar akıcı bir şekilde yapmışlar ki çok böyle ağır çekimde falan izlesen anca fark edersin. Yani Giyu Tomioka'nın gücünü gösterdiler ve adam sürekli şey diyor. Ben Hashira olmayı hak etmiyorum falan diyor ama gerçekten Hashira olmayı hak eden nadir kişilerden bir tanesi. Bana soracak olursanız bize bir filmde çok fazla dövüş izlettiler ve böyle çok güzeldi. Ben ilk başta şey düşünmüştüm. Bütün filmlerde ayrı ayrı bir üst ayın savaşını izleyeceğiz. Ama Allah'tan öyle bir şey yapmamışlar ve film gerçekten tatmin ediciydi. Şimdi iki bin yirmi yedi yılına kadar beklememiz gerekiyor ama değer. Böyle yapacaklarsa gerçekten değer beklenir. Filme gittiniz mi? Gittiyseniz sizin düşünceleriniz nelerdi? Yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başlıyoruz. Tekrar geri döndük. Desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.